İstanbul'da toplam hırsızlık sayısı iki yüz seksen beşti. Toplam Türkiye'de hırs-, hırsızlık sayısı iki yüz seksen beşti. Bu yıl yüz elli yediye geriledi. İnşallah önümüzdeki yıl hedefimiz bunu yüze çıkarmaktır.
Şu anda yurt içinde dört yüz yedi terörist kaldı. Bu ayın sonuna kadar hep beraber ortaya koyacağımız mücadeleyle bu dört yüz yedi teröristi dört yüzün altına düşüreceğiz. İnanıyorum ki Ağustos ve Eylül'de Allah nasip ederse bunları üç yüzün altına düşürmeyi hedefliyoruz.